Polis bir de benim şikayetçi olduğumu söylememiş mi? Ahmet abin de kala kalmış öyle. Leyla da şaşırmış tabii.
Biri senin adına mı haber vermiş polise?
Evet. O birinin kim olduğu belli tabii.
Ferhunde mi?
Başka kim yapar böyle bir şey? Zaten normal bir şey değildi. Şimdi iyice zıvanadan çıktı.
Boş ver şimdi onu, sana güzel bir haberim var.
Söyle.
Haftaya beni istemeye geldiklerinde biz de orada olacağız.
Ne diyorsun?
Arkamızdan konuşmaları olmasın diye Emir'le birlikte geliyoruz.
İzin verdiler mi sana?
Evet, hem de bir hafta.
Yaşasın. Çok sevindim Sedef. Bütün stresimi aldın kızım vallahi.
Üf, takma şu kadını kafana ne olur.
Aman o bugünkü mesele. Benim eteklerim Emir'in ailesi aradığından beri bir tutuştu ki sorma.
Tahmin edebiliyorum. Şimdiden başlamışsındır ne ikram etsek diye.
İkram işi kolay kızım. Asıl badana boya işi zor.
Ay anne ne yapıyorsun? O kadar uzun boylu değil.
Olur mu canım? Kaç senedir fırça yüzü görmedi duvarlar. Dünür ağırlayacağız. Olur mu öyle pis pis? Ahmet abin harekete geçti bile. Bugün boyacıyla konuşacak. Of of, çok işimiz var.
Benim de. Emir gelecek birazdan. Elimdekini bitireyim ben de.
Selam söyle damadıma. Nasıl yakışıyor ağzıma, duyuyorsun değil mi?
Ne hevesliymişsin de haberim yokmuş. Hadi öpüyorum.
Ben de canım, ben de bir tanem.
Annem gideceğimizi duyunca çok sevindi.
Bizimkiler de. Bir hafta yetmeyecek ama bize orada, ben şimdiden söyleyeyim. Ya doya doya gezemeyeceğiz şöyle İstanbul'u.
Bu kadar izin alabildim, ne yapayım?
Bir iki de iş görüşmesi yapacağım. Bir günümüz zaten kayıp.
İşe mi başvurdun?
Daha mezun olur olmaz. Notlar açıklandığında başvurdum. Cevabı da yeni geldi. Ya bak, aslında evlendikten sonra ne yapacağız? Nerede yaşayacağız? Karar vermemiz lazım. Ben diyorum ki İstanbul'a yerleşelim. Ne dersin?
Bilmiyorum şimdi. Benim burada bir işim var ama sen bulabilecek misin?
Ben burada yeterince çalıştım. Hem de 2-3 işte birden. Yani tabii mesleğimi yaparken farklı olacak ama yine de İtalya yeter diyorum. Sen de burada deneyim kazandın. İstanbul'da istediğin yerde çalışmak için iyi bir referansın var. Hem de belli mi olur? Belki de kendi moda evini açarsın.
Ona daha biraz vakit var.
Ya hazırlanmak için piyasanın içinde olmakta fayda var.
E tabi.
İstanbul'da yaşarsak hem annenden de uzak olmazsın. Ya gidelim bence. Memleketimizde yaşayalım. Bütün sevdiklerimize yakın olalım.
Neyse, daha bunları konuşmak için erken.
Erken mi? Ben nişandan sonra çok beklemek istemiyorum. Onu şimdiden söyleyeyim. Hatta bana kalsa nişan bile yapmadan hemen yıldırım nikahı yapalım diyorum ama. İşte. Daha bir sürü seremoni var önümüzde. Eş, dost, akraba. Mürüvvetimizi görmeden olmaz.